Kafaya taktıysa alır abicim o arabayı sen.
Sana soruyor birisi diyelim.
Hı.
Abi ben öğrenciyim, vosvos almak istiyorum. Alsın mı almasın mı? Ama öğrenciyim diyor bak. 30 yıllık, 30 yıl var mı vosvos tecrüben?
Abi iş icabı olmaz bu araba.
Olmaz.
Kusura bakmasın. Tek ayağım biraz ağrıyacak o kadar yani.
<laughs>
O da her zaman oluyorsun. Güzel şeyler anlatıyorsun. İnsanlara faydalı oluyorsun. Aleykümselam.
Arkadaşlar selam, merhaba.
Merhaba.
Ayvalık'tayız, Balıkesir'deyiz. Şimdi Cunda'ya doğru geçiyoruz. Yanımda babam var. Bir videodan tanıyorsunuz. Ne haber baba?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
<laughs> İyi ben de. Bugün 30 yıllık, 30 yıl var mı vosvos tecrüben?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Bana çok fazla mesajlar attınız. Buna nasıl başladın, Vosvos'a nasıl başladın, kim vesile oldu, neler yaşadın diye. Çok fazla da söylediğiniz, sizin sayenizde çok şey öğrendim diye bana söyler işte yolda kaldığım zaman şunları iyi ki senden öğrendim, araba alırken iyi ki senden öğrendim falan diye.
Evet.
Şimdi bir 30, hadi benimki bitti, bir de babamla beraber asıl bana Vosvos'u aşılayan kişidir babam. Yıl kaç?
91.
91. İlk Vosvos'un.
İlk Vosvos.
Kırmızı bir tane 74
74 KBA 27.
plakalı 1303 değil mi?
Aracım 1303 VIC.
1303. İlk kırmızı.
Aynen.
Nereden esti? Ne hani o kadar araba var. Ford Taunus var, Tofaş Şahin var. Onlar da vardı gerçi değil mi sende? Şahin de vardı.
Tabii tabii. Serçe de vardı.
Serçe de vardı.
Kartal da vardı.
Nereden icap etti? Ha dedim vosvos.
Boğaz'da gezerken bir gün bir vosvos gördüm.
Yani öyle benim hayalimdi hayalim diye öyle bir şey yok.
Aa yok. Bir baktım çok güzel gidiyor böyle. Pır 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 pır. Dedim bir tane de ben alacağım bundan. Ama dedim nasıl alacağım, nereden bulacağım hiçbir şey bilmiyorum. Tesadüf arkadaşımın arabası. Çok da temiz, aynı zamanda kendisi de taksiciydi. Onun arabasını görünce bayıldım. Satar mısın? Satarım dedi. Zaten satmayı da düşünüyormuş. İlk Vosvos'um o oldu.
Öyle.
Arkadaşımın arabasıydı. Onu aldım.
Öyle aldım diyorsun.
O şekilde bir başlangıç yaptık.
O zamanlar nasıl yedek parça işi falan veya sen nasıl yapıyordun?
Çok zordu.
Zor muydu?
Çok zordu. Yedek parça bulunmuyordu. Almanya'dan siparişten getiriyordum.
E şimdiki bir internet de yok. Ver siparişi hep.
Bir de ben şanslıydım şimdi. Kühne gibi bir Alman firmasında çalışıyordum.
Ha bu arada babam arkadaşlar emekli gümrükçüdür ve Alman menşeli bir firmada çalışıyordu. Alman firması daha doğrusu.
Alman firması.
Alman firmasında çalışıyordu. Öyle bir avantajı vardı aslında.
Şoförlere kolega diyordum getir bana işte şunun lastiklerini, cam lastiklerini veya fitillerini, eksik kelebek camıydı, oydu, buydu, ne varsa Almanya'dan getirtiyordum.
Camlar, fitillerini falan. Topladım diyorsun öyle.
Öyle topluyordum. Arabamı kendim topluyordum yani ustalara al diyordum, takıver şunu.
Aha.
O şekilde bütün parçaları getiriyordum.
O zamanlar tabii yakıt daha ucuzdu değil mi? Benzin.
Tabii canım çok ucuzdu.
O zaman şimdiye göre çok yakıyor. Şimdi çok yakıyor diyorlar Vosvos'a.
Çok çok. Aslında yakmıyor da biraz benzin tabii pahalı, çok pahalı.
Benzin pahalı olduğu için yakıyormuş.
Benzin çok pahalı.
Şimdi Vosvos'a binen insan ruh gerçekten var mı o arabanın bir ruhu sence Vosvos'un?
Var var. <clears throat> İnsanın bir anda değiştirir yani.
Modunu değiştirir değil mi?
Modunu değiştirir. İnsanın diğer arabalara bakarsın bir sürü araba geçer ama vosvos göremezsin. Her marka araba geçiyor bak şu anda.
Göremez.
Ama vosvos yok.
Sonra
Çok enderdir. Gören ona bir kere böyle bir aa vosvos der.
değil mi? Elini şöyle bir uzattırır.
Yani elinden mutlaka bir işe aa vosvos. Biz hala işte senle şey gibi.
Yani daha demin gelirken, buraya gelirken de öyle.
Evet.
Bir tane arabaya aa dedik Vosvos.
Şey gibi düşünüyorum ben şimdi futbol hayatımda oldu. Ben şimdi sokakta çocuklar top oynuyor. Aa top atsana diyorum bir pas atayım sana veya bir orta yapayım.
Evet.
Onun gibi yani bu bir hastalık yani.
Evet.
Futbolu da bıraktık ama neticede topu gördüm mü bir tane vurmak istiyor içimden yani.
<laughs> Ha, biz şurada
Gelmek böyle bir kaleye bir gol atayım da. Bu vosvos da öyle bir hastalık. Böyle baktığın zaman gördüğün zaman bırakamazsın.
yıllar geçse de
Bir de sen içinde doğdun. Arabanın arkasında az gidip gelmeden.
öyle bir hikaye de var. Annemle evlendiğiniz zaman gelin arabası, herkes üstü açık Cadillac Chevrolet yapar.
Evet. Gelin arabası oldun. Doğduktan sonra da arkaya koyduk seni. Biz işe gidiyorduk annenle. Sen arkada kundakta ha.
Kundakta.
Babaannene götürüyorduk, bırakıyorduk seni. Bu şekildeydi.
Olsun pır pır pır.
Evet. Hep arka koltuğa bakıyordum ama.
Şey falan yaptınız mı? Sen bana anlatıyorsun gerçi ama takipçiler doysun biraz.
Ne?
Onların şimdi şey hayalleri var.
Hı.
Şehir dışı diyor, şöyle gidelim, Vosvos'ta gidebilir miyiz diyor. Uzun yol yapabilir miyiz diyor. Sen yaptın mı hiç? Bana anlattın nereye gittiğini.
Vallahi yapmaz mıyım ya? Bursa'ya gittik grup halinde arkadaşlarla. Şeye gittik, Sakarya'ya gittik.
Şimdi hani Vosvos grupları var ya arkadaşlar, işte o grup bu grup falan. Babam bunu 30 yıl evvel bu grupların içindeydi.
Aynen. Çok güzeldi.
Beraber grupça bir yerlere gidiyordu.
Evet. Her zamanki gibi bütün o gruplardaki aileler ne bileyim yani akraba gibiydi.
Birbirlerini tanır, yardımseverdi.
Çok çok tabii. Aynen hiç. O ona gelir var mı bir sorunun hemen bakayım. Benim genelde bak gaz teli kopuyordu anasını satayım.
<laughs> Seni koptu mu gazı?
<laughs> Koptu.
Kopar.
Tam Beşiktaş stadının o yukarısında.
Barbaros Bulvarı.
Aynen orada koptu.
Yalnız o hikayeyi annem anlattı biliyor musun?
Ama çok basit. Evet, anlat.
Annem anlattı. Barbaros Bulvarı yukarı doğru Zincirlikuyu'ya çıkarken gazlerin kopmuş.
Evet. Hayat Otel'de şey yaptık ya kalmıştık.
He.
O zaman da yeni açılmıştı Hayat Otel.
Konrad.
Ay Konrad pardon.
Konrad. Konrad.
Konrad Otel'de.
Şimdi ben Vosvos, ben ehliyetimi aldım arkadaşlar. Biraz para da biriktirmiştim. Telefonum falan vardı, onu satıyorum. Yılda bu arada 2011-2012 falan. Lise bitti, üniversiteye başlayacağım.
Evet.
Dedim ben bir araba almam lazım.
Evet.
İşte Tofaş bakıyorum falan böyle. Çok büyük bir bütçem de yok. Kendim de almak istiyorum tabii. Yani babamdan baba bana araba al demek istemiyorum. Kendim almak istiyorum.
Evet.
Bir tane Vosvos buldum şeyde. Neresiydi o?
Havuz başında.
Ha, yok o değil, o değil.
Ha?
İlk turuncu.
Hangisi? He.
Şeyde Sefaköy diye turuncu.
Sefaköy'dekini diyorsun. Evet.
Gittik, pazarlığını yaptık ama ben daha ne ehliyet var ne bir şey. Araba kullanmayı biliyorum, hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Arabanın tavanı nasıldı? Alüminyum folyo ile delikler var, tavan döşemesi bilmem ne.
Delik deşik be her yer.
O arabayla biz Bilecik'e gittik. Babamla beraber aldık.
Şu benzinciye girseydik Feyyaz.
Hadi dedim. Girerim ya şeyde.
Orada mı gireriz? Tamam.
Girerim girerim, daha 170 kilometrede.
İşte turuncudan bahsediyorum.
Arabayı kullanmayı hiç bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum Vosvos'la alakalı. Bir tek babamın anlattığı. O da bana Vosvos almaya gidiyorum diyorum ya ne işin var Vosvos'ta falan. İlkten bana şey diyordun. Girme diyordun.
Ama yine küçükken şey flaşta falan, benim flaşta falan da eğitim yaptın yani He, direksiyon tuttun yani.
Ha ya eğitim yaptık tabii de. Sen bana öyle ama bana Vosvos al diye hiç söylemedin.
Hiç söylemedim, evet.
Hiç Vosvos al diye söylemedin. Ben arabayı aldım. Babam da geldi tabii beraber. Sonra Şaban Usta'ya gittik ilk.
Turuncu. Aynen.
Şaban Usta'ya gittik. Bir rolanti falan devir yüksekti.
Meşhur Şaban ustamız.
Meşhur Şaban Usta.
Çok iyi bir insandır. Çok da değerli bir ustadır yani.
Deviri hemen düşürdü.
Allah uzun ömürler versin ona.
Amin amin.
Çok kişiye de selam olsun.
Selam olsun buradan. Baya vallahi çok çok kahrımı çekti ya.
Herkese destek vermiştir.
Vosvos'la ilgilenen herkese selam olsun.
Senin mi sırf benim de çektiği, kimlerin çekmedi o usta. Kulakları çınlasın.
Öyle. Uzun yolu yapıl...
Onu da.
Ha biz o arabayla işte.
Evet.
Araba düşünün ya delik deşik her yeri kulesi tabanı her yeri çürüktü o arabanın. Çok çürüğü vardı yani.
Aa,
Toplamaya Bilecik'e götürdük bizim akrabaya.
oradan sarkıyor da tavandan böyle camdan hava geldiği zaman böyle şey inip bayrak gibi sallanıyordu tavan. <laughs>
Sen arabayı kırmızıya sen boyatmıştın değil mi?
Evet.
Bayrak kırmızısı. Al kırmızı.
Bayrak kapısı. Hmm.
34 KVA 27.
Tabii canım, onun şeylerini yaptı.
Sonra satış hikayesi.
Benim mi?
Ha.
Sorma ya. Hiç onu bahsetmesem daha iyiydi vallahi.
Kaç yıl bindim bu arada?
Bu arada 5 yıl falan bindim.
5. Aynı arabaya 5 yıl.
Evet. Salı pazarındaydım. Tam deniz işletmelerinin karşısında Oyak İşhanı'nda çalışıyorduk.
İstanbul'u bilmeyenler için Karaköy civarı diyebiliriz.
Karaköy, evet, Karaköy Salı Pazarı. Liman yani.
Liman.
Oradaydık. Ya, ofisimiz de oradaydı. Ben tabii arabayı park ediyorum. Şöyle bir ufak bir rampa var. Her defasında bir bayan geliyor arabanın başında. Günaydın diyor. Günaydın diyorum. Sizin mi diyor. Benim diyorum. Zaten vaktim yok. İyi günler diyorum. Gidiyorum. <laughs> Bir bakıyorum 2 gün sonra yine bayan. Yine beni bekliyor. Allah Allah dedim.
Var bunda bir hikmet.
Var bunda bir şey. Sonunda şey dedi. Ben dedi arabanızı çok beğendim. Satar mısınız? Satmam dedim.
<laughs> Yani nasıl satayım çünkü tabii ama dur hemen böyle satmadım yani, bu bayağı bir sürdü yani.
Sonra sattın ama çok istedi. He.
Satmam diyorum, gönderiyorum, bir daha geliyor. Satmam diyorum, bir daha geliyor bayan. Ne olur satın falan. Neyse ben de satmayacağım ya. Dedim ki bunu mesela bana maliyeti 10 liraysa ben dedim 20 lira. Kusura bakmayın dedim. Tamam dedi. Bir sevindi. Ne yapıyorsunuz dedim. Ben dedim yüksek fiyat söyledim size. Siz bir de siz hala almak istiyorsunuz.
Satılmasın diye.
Yani kibarca şey yapmak istiyorum yani.
Hani satmayacağım, alma yani.
Almasın yani. Ha, al. Lütfen satın. Bizim de o sıralar programlarımız var arkadaşlar. Bana bakmış, araba almış. Benim arabaya bakıp 3-4 arkadaşım araba aldı. Rengarenk yaptı. Kimi yeşil yaptı, kimi sarı yaptı. Benimki kırmızı bayrak.
Ha, senden gören arkadaşların da aldı.
Tabii tabii. Onlar da aldı. Şimdi bu vaziyette ben öncüyüm yani. Onlar benim peşimde. Ortaköy, Boğazlar.
Ben satsam ayıp olur dedi.
Şimdi ben arabayı sattım. Neye bineceğim ben?
<laughs>
Bosfor'dan nereye gideceğim ben? Arkadaşımın arabasına olur mu? Kızarlar bir de, öyle bir durum var yani para için.
Evet.
Paraya da ihtiyacımız yok yani hiçbirimizin yani. O dönemler herkesin işi var, güzel maaşı var, şimdiki gibi değil yani. Şimdi herkesin durumu çok kötü.
Sıkıntılı.
Sıkıntılı, Allah yardım etsin herkese. Ama o dönemler herkes, işi olan herkes haftada bir defa Ortaköy'e gider, meyhaneye gider. Yani bir yaşantısını insan gibi yaşar tabii.
Bir sosyal bir aktivite yapardı.
Hafta sonları bir boğaz turu yaparız yani Ortaköy'de bir dat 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 dat.
Bir tur yaparız diyorsun.
Tabii tabii. Herkes alkışlar böyle, tamam mı? Çok güzel oluyor.
Bizde de öyle hal. Çok güzel bir şey bu.
O yıllarda tabii.
Çok güzel bir duygular.
Öyle Sarıyer'e Kavaklara doğru giderken daha da güzelleşiyor olay. Peş peşe gidiyorsun, bir de rengarenk gidiyorsun böyle şey gökkuşağı gibi olmuşuz vallahi.
Gökkuşağı gibi olmuşuz. Sonra sattın arabayı. Yüksek fiyat söyledin sen.
Sonra yüksek fiyat söyledim. Söylüyorum da bakın diyorum yani fazla fiyat söyledim. Şöyledir böyledir almasın diye elimden geleni yaparım bayana. Yok dedi, alacağım dedi. Peki dedim.
İyi, hayırlı olsun.
Artık yani sözün
Aa, söz ağızdan çıktı.
bittiği noktadayım yani. Fiyatı da söyledim. Buna satarım o zaman dedim. İşte 10'sa 20 dedim, 20'ye satarım o zaman dedim yani. Almasın diye bir de o ağzımdan çıktı. Ben dedi siz söylediniz. Almayın dediğim halde yine bak <laughs> yani alacağım diye tutturdu bayan. Verdim abicim ama benim arabadaki bu torpidonun üzerindeki aletler kimsede yok yani.
Torpido.
Bulamazsın da yani.
O zamanla aküşar şey göstergeleri.
Göstergeler bilmem neler falan o kadar güzel ki yani parayla bulamazsın yani onlara.
Hepsi yurt dışı Almanya'dan tırcıların getirdiğiler.
Tabii tabii yani getirdiği şeyleri takmışım.
Elektrikçim de iyiydi, Allah razı olsun. O da onları güzelce, hepsi çalışıyor yani. Çalışmayan bir şey yok yani. Süs olarak değil yani.
Anladım. Hepsi işlevli.
Hepsi işlemini yerine getiriyor. Verdik arabayı o şekilde.
Verdik arabayı işte.
Çok üzüldüm ama verdik yani.
Sonra bir daha da almadın. Senin yerine ben alıyorum zaten.
Sonra bir daha da aynen. Gidince çok üzülüyor insan. Şimdi bir öyle kolay kolay da hemen bulamıyorsun ki vosvos. Şimdiki gibi telefonla, internetle hiçbir şey yok yani.
E tabii değil mi? O zaman yok. Aa, otopazarı veya tanıdık.
Tabii. Tabii. Otopazarında vosvos yok. Kim? Ya hayır hayır hayır, öyle bir şey yok.
Götürmüyorlardı değil mi eskiden?
Hani götüreyim de otopazarına vosvos satayım diye bir olay yok.
Normal
Otopazar.
normal Opel bulursun, Toyota bulursun falan.
Aynen. Zaten kime sorsan ben satmam diyor arabama.
Satmam diyor. Bir de şeymiş galiba, benim bir tane ustam vardı Topkapı'da, Zeytinburnu'nda.
Tabii öyle herkes seviyor.
O demişti, ben dedi Vosvosları bir ara dedi 90'larda çok dişçi doktorlar çok kullanırdı dedi.
Evet. Aynen, bir de yani dediğim gibi yani Volkswagen ama tabii şimdi doktor kullanıyor, genel müdür kullanıyor.
Ya bir de karizmatik araba şimdi hani. Evet.
Bizim Feyzan Bey'de de vardı mesela, bizim de müdürümüzde vosvos vardı.
Hmm.
Tabii canım, yani öyle şey insanlar kullanırdı, biraz daha nezih insanlar, kaliteli, görgülü, o tarz insanlar da vardı Vosvos.
Buradan giriyorum sağdan.
Girelim, Cunda'ya gideceğiz. Buradan girelim.
Aa, bu arada arkadaşlar ben tatile geldim. Ayvalık Sarımsaklı'ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Döneceğiz de zaten. Buradan iki tane de araba getirdik. Üçü yapacaktık. Nasip olmadı. Üçüncü araba nasip olmadı.
Evet. Kısmet olmadı.
Kısmet olmadı. Başka yaşadığın garip bir olay var mı Baba Vosvos'ta? Yaşadığın garip bir olay.
Var ya bak, çok var.
Mesela benim var. Ben anlatayım bir tane.
Şimdi şöyle bir tane anlatayım, madem söz hakkını önce bana verdin.
Ha, ha.
Yine öyle 3-4 tane araba vosvos çıktık, Ortaköy'e gittik. Yine bir hafta sonu. Ya gidince biz ikişer, üçer, beşer tane bira içiyoruz.
Hı,
Gerçi burasını sansürler misin bilmiyorum da.
hı. Tamam.
Pazar günleri genelde çevirme oluyor. Tam şu anki Çırağan Sarayı'nın orada. Onu da biliyoruz.
Ağaçlı yolda.
Aa işte ha, orada. Onu da biliyoruz yani. Nerede çevirme var falan. Birbirimize şey yapıyoruz. Arkadaş beni geçti, önüne gidiyor. Tak. Tam Çırağın oraya geldi. Çırağan Sarayı'nın oraya geldik. Tak çevirdiler onu. Tamam mı? Benim de birkaç gün evvel sol kelebek camım mı? Şey normal cam arızalı.
Cam kirikosu.
Arızalı bak şimdi cam arızalı.
Heh,
Tamam mı? Kolu arızalı. Cam inmiyor yani. <laughs> Ondan sonra onu üfletti üfletti. O zamanlar üfleme de yine şeydi.
çıktı.
Çıktı yani. İlk çıktığı zamanlar bak. Tamam mı?
Kelebek camından mı üfledin?
Yok. Dinle bak şimdi şöyle bir şey oldu. Arkadaşa bir güzel cezayı oturttu polis.
He.
Tamam mı? Üfledi. Alkol sordu falan. Ondan sonra
Yalnız karşıda çevre var. Bize de üfletmesinler.
ya <laughs> koronadan dolayı bu.
<laughs> Çevre var. Koronadan mı?
Koronadan dolayı. Neyse Arkadaş ispiyon ediyor. Diyor ki bak bana ceza kestin onlara da kes. Tamam mı?
Hı hı.
Arkadaki arkadaşlar da diyor içti diyor. Bana geldi sıra. Ben geçtim. Neyse çevirmeden de geçtik. <laughs> Bizi çevirmen yok. Adam dedi ki "Camı açar mısınız?"
İspiyonladı seni.
Tabii benim cam açılmıyor. Ben kelebek camından konuşuyorum. Dedik ki memur bey cam arızalı tıkır tıkır dönüyor bak kol dedim.
Boşa.
He, boşa dönüyor. Şeyden konuşuyorum. İyi dedi sen geç dedi. Tamam mı?
<laughs>
Ama dedi o öndeki arkadaş dedi sizi ispiyon etti dedi. Siz de dedi yok dedim ben de içki falan yok dedim.
Evet.
Almadım dedim. İyi dedi. Şeyi söyledi şimdi bizim arkadaşın söylediğini. Arkadaki arkadaşa da aynı şeyi yapmış. Sen de geç dedi. O bir tane ceza yedik. Semte bir geldik. Moruk dedik ne yaptın sen ya bizi ispiyon etmeye. Ne yapayım ben yedim siz de yiyin.
Siz de yiyin ya.
<laughs> Ya bize şey yapacak şaka yapacak espri yapacak. Öyle bir anımız oldu. Sen anlat şimdi benim anım.
Benim mesela var. Gaz telim koptu benim. Ondan sonra yanımda bir yedek gaz teli yok. Alet edevat da yok.
Evet.
Olduğunu farz ediyorum. Bilmiyorum da. Bu anlattığım önce gazete yani ver bana alet edevatı. Teli de ver takamam yani yine.
Evet.
O durumdayım. Neyse.
Aslında çok kolay.
Arkadaki gaz verdiğimiz yer var ya.
Evet.
Oraya ip bağladım. İpi de aldım kaputtan çıkarttım.
Hı.
Tamponun altından yuvarladım. Bana buraya getirdim.
Çok güzel. Evet.
Tamponu, şeyi, ipi.
İyi.
Sağ ayak iptal, sadece fren için var.
Hı hı.
Buradan gaza basıyorum. Vitese takıyorum, debriyaja basıyorum. Elimle gaz verir. Öyle öyle ben gittim.
Evet. Bu arada buradan da inebiliriz Cunda'ya.
Bu arada inebiliyorsak inelim.
Sağdan.
Tam buradan almıştık değil mi bir tane şeyi?
Hmm.
Kırmızı düz camı. EL'ye plakalı olanı. Buradan almıştık.
Buradan değil tam karşı tepeden. Soldan aldık.
O sol taraftan mı?
Evet. Blokların oradan almıştık. Sonra
Kaloriferi güzel çalışır Vosvos'un.
aynen. Evet.
Aşağıdan aşağıdan. Güzel çalış.
Üfler yani o.
Üfler. Klima yok. Kelebek camlarından.
Evet klima. Kelebek camları zaten klima gibi. Öyle bir ayarlarsın o püfür püfür verir sana.
Vosvos'un kralı nedir? Sizin zamanınızda hangisi? Şimdi pireler, düz camlar popüler. Sizin zamanınızda
Ya evet ya bizde bombeli camdı. Bombeli camlar daha tutulurdu.
ön amortisörleri yaylı,
Kullanım açısından daha rahat olduğu için tabii.
daha geniş, önü torpidosu daha geniş.
Sonra pire çıktı işte.
Şimdi
Sizler pireyi daha çok sevdiniz de biz hep bombeli camı severdik.
motor daha güçlü, 1.6 motor big olacak değil mi?
1303 Big olacak. Tabii.
Önler disk fren.
Aynen.
Ondan sonra 1.6 motor.
Sen ilk sokaktan gir.
Hat hat buradan mı?
İlk sokaktan her yol iner burada. Cunda'ya gider.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. İlk arabamı aldım. O 1.3'tü turuncu araba.
Evet.
Ondan sonra ikinci arabam, benim hala kullandığım araba 1.6'ydı.
İkinci arabam 1.6'ydı. Hala kullandığım şahsi arabam 1.6 motordu. Ben okula ya derse gittim ya sınava gittim. Şaban abiye ikinci işte işleri hallediyoruz. Muayeneye sokacağız arabayı. Ondan sonra babam koşturuyor. Beni aradı. Oğlum dedi. Efendim baba. Bu araba dedi diğer turuncuya göre çok fena. Hatırlıyor musun öyle aradığını? İkinci bir bu dedi çok fena gidiyor dedi.
Evet. Uçuyor dedim.
Uçuyor dedi 1.6. Şimdi şey diyorlar. Hani Vosvos acaba gider mi? İyi gidiyor mu?
Gitmez mi ya? Eğer motoru iyiyse, güzel bakımlarını yapıyorsan ya Vosvos'a fazla bir şeye bakmaya gerek yok ki.
Bakımlarını yapıyorsan.
Yani
Elektriksel bir parça yok, beyin yok, bir şey yok.
fazla bir şey yok yani.
Karbüratörüne dikkat et.
O kadar karbüratörüne dikkat ettikten sonra sağa dönüyoruz burada. Bir saniye.
Bujisini, kayışını, tellerini.
Buyur. Tabii onlar işte bunlar normal bakımlar yani.
Bunlar normal. Ekstra
Senede bir kere bakacaksın. Yetiyor. İki kere bakacaksın en fazla.
canı yağ değil mi zaten?
Tabii canı ya.
Yağ. Su yok çünkü hava soğutmalı.
Aynen. Hava soğutma, susuz.
Susuz. Hararet yaptırdın mı hiç? Sen yaptırma. Sen sakin kullanıyorsun ya.
Yok. Hiç bende yapmadı öyle bir şey.
<laughs> Ben de öyle bir şey yapmadım.
Aynen, aynen, evet.
Sattıktan sonra olabilir. O arabayı bul...
Ya şimdi binmeden binmeye fark var.
Hı. Benim Talip Usta var Kadıköy'de. Ne dedi bana biliyor musun?
Hı.
Vosvos dedi bozulmaz dedi evlat dedi. Vosvos'u kullanan bozar dedi.
Aynen hiç.
Güzel kullanamazsan bozarsın dedi Vosvos'u.
Aynen.
Normal kendi bozulmaz dedi.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Evet. Şimdi soldan aşağı mı?
Evet. İnelim artık. Denize doğru in.
Başka bir anlatacağım bir şey yoksa baba ufak ufak istiyorsan 20 dakika oldu. Geri, yok ya şey yapabiliriz. Fazla mı gittik?
Fazla gittik moruk ya.
<laughs> Fazla gittik.
Şimdi ya şuradan ineceğimize buradan indik.
Olur öyle.
Abi Cunda'yı geçtik. Adaya baksana.
Ada yok.
Ada bitti.
Ada bitti.
<laughs>
Baş
İşte bu da ne oluyor? Her zaman bildiğin yolu tercih edeceksin.
bildiğin yola.
Ha, bilmediğin yola gidersen biraz uzatırsın.
Başka benle alakalı ne diyorsun? Bana dedi ki bu arada Vosvos dedi çok satılmaz.
Seninle alakalı söylenecek çok güzel, çok çok şeyler var da hangisinden başlayayım bilmiyorum. Çünkü herkes senin yaptığın bu sorumluluğu yapamaz yani.
Millet araba sattığı zaman kapıyor telefonu ya.
Evet, aynen.
Direkt kapatıyor telefonu.
Yani o araba sattığı zaman, kaptığı zaman değil de önemli olan senin verdiğin emek gibi kimse vermiyor yani. Emek ister vosvos. Güzellik ister, sevgi ister. Anlatabiliyor muyum yani?
Hı hı.
İlgi ister diyorsun.
İlgi ister tabii canım yani.
Bir de tabii derme çatma iş istemez. Orijinal olacak. Oradan mıydı?
Olsun.
Buradan da gireriz.
Her yerden girersin. Tabii sonra dürüstlük ister yani. Dürüst olacaksın. Vosvosçuysan dürüst olacaksın. Tamam mı? Terbiyeli olacaksın, saygılı olacaksın. Yani neyse o. Zaten sen vermiyorum desen de adam kafaya taktıysa alır abicim o arabayı senden. Ben sana söyleyeyim, seviyorum der. Fazla verir alır yani. Onu iyi arabaysa alır yani.
İyi araba alınır diyorsun.
Bir de karşındaki insan düzgün insansa, anladıysa senin düzgün insan ki sen düzgün bir insansın. Röportajların öyle, alım satımın öyle, sattığın şeyin arkasında olacaksın, her zaman oluyorsun. Güzel şeyler anlatıyorsun, insanlara faydalı oluyorsun. O açıdan bunlar çok artı değerler.
Şimdi sana şöyle hemen hızlı olmaz gider.
Ama hiç çizgini bozmayacağım Feyyaz. Çizgini bozarsan olmaz, olmaz.
Hızlı sorular yapıyorum şimdi. Tek hemen bir iki kelimeli cevaplar. Vakit dolmak üzere çünkü.
Tamam.
Hemen. Abi sana soruyor birisi diyelim.
Hı.
Abi ben öğrenciyim, vosvos almak istiyorum. Alsın mı almasın mı? Ama öğrenciyim diyor bak.
Alsın.
Alsın. Niye alsın?
Tabii. Yok.
Pişer.
Tabii öğrenir yavaş yavaş. Senin gibi sen de öğrenciydin aldığında.
Öğrenir yavaş. Tamam.
Bak beni örnek aldı.
Peki her gün kullanmak için vosvos arıyorum. İstanbul trafiğinde kalacağım. Çok. Alayım mı almayayım mı?
Alsın abi, ne olur İstanbul trafiği, Ankara trafiği, İzmir trafiği ne olur.
Niye abi sıcak 40 derecede hararet?
Hiçbir şey olmaz abi.
Düzgün kullanırsan diyorsan hiçbir şey olmaz.
O hiçbir şey olmaz abi. Devamlı ayağını debriyajdan çekecek yani, devamlı debriyajda tutmayacak. Durdu mu boşa alacaksın. Bir tek ayağın biraz ağrıyacak o kadar yani.
Rahatlat. <laughs>
O da Vosvos'un zevki yani, o şeyini tabii tatlı yorgunluğu yani.
O kadarı da olsun diyorsun. Çok fazla uzun yol yapıyorum. Vosvos almalı mıyım?
Çok fazla derken yani dünyayı mı turluyor abicim ya?
İş icabı sürekli gez...
Yok abi, iş icabı olmaz bu araba.
Olmaz.
Kusura bakmasın.
<laughs> Kız
İş icabı ne bu ya? Şey mi bu, kango mu bu, yükle götür getir?
olmaz diyorsun.
Yok abi, bu katır değil.
Tatlı, katır, naif, ufak ufak.
Katır değil. Naif araba tabi.
Evet.
Fazla yüklemeyeceksin.
Kısaca ruhu güzel olan, kalbi güzel olan, sevdası olan, hayali olan alsın diyorsun Vosvos.
Ha. Alsın.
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 Bu arabaları yaşatmaya devam.
Aldıktan sonra tabii aldıktan sonra pişman olmaz zaten.
Bir de yaşatmaya devam etsin. Yaşasın bu araba.
Tabii yaşasın.
50 yıldır yollarda bu arabalar.
Yani mazisine baksın.
Evet.
Ona göre karar versin yani.
İyi bir araba alınır diyorsun. Çer çöp alınmaz.
Alınmaz. İyi ya, iyi.
Baktırmadan araba alınır mı?
Hayır.
Bu her bir şehrinde bir usta araştırsın.
Dürüst insandan alınır.
Olduğu bulunduğu şehrinde.
Tabii gitsin sorsunlar seni Şaban Usta'ya.
Gitsin.
Şaban Usta senin hakkında zaten ne kadar güzel referanslar verir.
Yo, hayır, Anadolu'da diyelim adam Kütahya'da yaşıyor, ilk gelen şehir.
Evet. Yani,
Gitsin oranın bir vosvos ustasına sorsun.
evet. Ya adam Amerika'da da yaşasa fark etmez.
Yani soracak ustaya.
Soracak.
Tabii.
Bilgi sahibi olacak.
Bilgi sahibi olacak. Bilgi sahibi olmadan olmaz.
Olmaz. Evet.
Yani biraz bilgi sahibi olmak da çok da zor bir şey değil ki bu.
Araştırmak lazım. Çok da zor değil diyorsun. Evet.
Yani bu arabayı öğrenmek.
Evet. Son bir dakika kaldı. Kapanır kamera. Yer kalmadı.
Hı hı.
Bizden bu kadar bu videoluk. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir izleyenlere.
Tam veremedik, az verdik ama anılarımızı anlattık gibi bir şey oldu ama inşallah bir dahakine yaparız.
Tam veremedik. Anılarımızı anlattık gibi bilgiler verdik. Bir tane daha yaparız video böyle. İsterlerse part part böyle böyle devam ederiz.
İsterlerse tabii tabii faydalı olalım herkese.
Faydalı olalım.
Vosvos seven herkese bir nebze de olsa onlara biraz faydamız oluyorsa ne mutlu bize.
Herkese. İyi bakalım. Dikkat edin kendinize bu korona zamanında.
Evet, dikkat edin.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Hoşça kalın.
Koruyalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.